İslam ahlakında yerilen, yani övmenin zıttı, istenilmeyen bazı davranışları konuşacağız. Bunlardan ilki yalan arkadaşlar. Yalan bir konuda gerçek dışında söylemde bulunmak, bilgi vermek demek. Doğruluğun ve dürüstlüğün zıttı arkadaşlar. Yalan. Cüneyt Arkın'a diyor hani yalan söylüyorsun. İşte oradaki yalan arkadaşlar hakikatin zıttı. İslam dininde yalan en büyük günahlardan biri sayılmış. Toplumumuzda ne kadar hani yer etmiş olsa da, dilimize ne kadar yalan alışmış olsa da İslam dini açısından yalan çok büyük günahlardan bir tanesi. Yine Kur'an-ı Kerim'de yalan söylemek kesin bir dille yasaklanmış ve yalancılar kınanmış arkadaşlar. Ayet-i kerimeye bakalım. Yalan sözden sakınınız. Ey iman edenler, Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin. Peygamberimiz de bizleri yalanın tehlikesi hakkında uyarmış. Yalandan uzak duranların kazancının çok büyük olacağının haberini vermiş arkadaşlar. Yalan İslam dini açısından çok tehlikeli bir davranış tarzı olarak nitelendiriliyor. Yine münafıklığın alametlerinden Peygamberimiz bahsederken münafığın alameti üçtür. Bu üçten bir tanesi konuştuğunda yalan söyler diyor. Eğer yalan söylemeye alışkınsan münafık alametlerinden bir tanesini bünyende barındırıyorsun demektir. Yalan söylemeyi alışkanlık haline getiren kişinin ismi Allah katında yalancılar arasına yazılır. Kişi yalan söylediği zaman kalbinde siyah bir leke oluşur. Bir yalan söylendiğinde yine bir siyah leke oluşur. Kişi yalan söylemeye, söyleye söyleye kalbi simsiyah olur. Ve ismi Allah katında yalancılar arasına yazılır buyuruyor Peygamberimiz hadis-i şerifinde. İslam dini kişinin ağızdan her çıkan sözde sorumluluğu olduğunu vurgulamıştır. Kişinin her şeyi söylemeden önce iyice düşünmesini istemiştir. Allah Resulü de her duyduğunu söylemesi kişiye yalan olarak, günah olarak yeter buyurmuştur. Hazreti Ali'nin şu sözü aklıma geldi. Söz ağızdan çıkana kadar diyor, söz senin esirin ama söz ağızdan çıktıktan sonra artık sen o sözün esirisin diyor. Bu yüzden ağızdan çıkan söze dikkat etmek gerekiyor. İkinci yerilen davranışımız iftira arkadaşlar. Bir kimseyi işlemediği bir amel nedeniyle suçlamak, yapmadığı bir davranışı yapmış olduğunu iddia etmek iftira kategorisine giriyor. İftira da yine büyük bir yalan arkadaşlar. Birincide yap, e, olmayan bir şeyi söylüyorduk. Bu sefer karşıdaki kişi yapmadığı bir şey hakkında kişiyi suçluyoruz arkadaşlar. İnsanı iftiraya sürükleyen nedenlerden biri hakkında bilgi sahibi olmadan konuşmaktır. Yine Kur'an-ı Kerim'de insanlar bu davranışa karşı şiddetle uyarılırlar. Çamur at izi kalsın mantığı vardır değil mi? Eğer hani engelleyemiyorsan yükselişini bir kimsenin, en azından çamur at ki izi kalır mantığıyla maalesef iftira atmak Çok kolay. Cep bilgimize gelecek olursak, doğru ve dürüst insanın özellikleri nelerdir? Nasıl sıralayabiliriz? Verdiği sözde durur. Ki münafık verdiği sözde durmazdı. Söz verdiğinde yerine getirmez dedik. Yaptığı anlaşmaya uyar. Yine münafığın alametlerinden birisi e, emanete ihanet eder. Söz verdiğinde yerine getirmez. Kimseye ihanet etmez. İyiliğin değerini bilir. Yalandan uzak durur. Doğruluk ve dürüstlüğün faydaları nelerdir demiş. Doğru ve dürüst kimse Allah'ın rızasını kazanır. Çevresinin güvenini kazanır. Sevgi ve saygı görür, insanlar tarafından örnek alınır. Doğruluk ve dürüstlük sayesinde Allah'ın emrini yerine getirmiş olur. İftira, bühtan kelimesiyle de ifade edilebiliyor arkadaşlar. Bilgimiz olsun, bir kişiye yalandan bir şey isnat etmek, yaptığını söylemek, yapmadığı halde onu yapmadığı bir şeyle suçlamak. İftira İslam'daki büyük günahlar arasında yer alır. Hani iftira veyahut yalan küçük sıradan günah gibi gözükebilir ama İslam dininde büyük günahlar arasında. Peygamberimizin eşi Hazreti Ayşe'ye atılan iftira, ifk hadisesi sert bir şekilde Kur'an'da yalanlanmış ve bu iftirayı atanlara çeşitli cezalar verilmiştir.